Hepimizin başına gelir, değil mi? Hani bazen tek bir aksilik sanki bütün günü ele geçirir, e, her şey üst üste geliyormuş gibi hissedersin. İşte bugünkü derin dalışımız tam da bu his üzerine aslında.
Evet.
Elimizdeki kaynak Duncan Beedie'nin Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Monti, Başım Dertte isimli e, resimli çocuk kitabı.
Çok güzel bir kitap, evet.
Görevimiz de Ayı Monti'nin yaşadığı o kötü günden yola çıkmak ve tabii bilge arkadaşı kurbağanın olaylara getirdiği farklı bakış açısından hani dersler çıkarmak.
Kesinlikle. Monti'nin hikayesi aslında hepimizin zaman zaman yaşadığı o bunalma anlarını e, çok iyi yakalıyor bence. Güneşli bir güne uyanıyor Monti, çok mutlu. Akşam orman partisi var, orada da önemli bir görevi var, şenlik ateşini yakacak. Heyecanlı yani.
Evet, büyük görev.
Ama önce odun toplaması lazım tabii. İşte tam burada e, işler biraz sarpa sarmaya başlıyor.
Evet, o ilk can sıkıcı an. Tam istediği gibi kocaman bir dal buluyor değil mi? Ama eğilip alırken hop pençesine bir kıymık batıyor.
Aynen öyle. Küçük bir şey gibi ama canı fena yanıyor. Hatta uğur böcekleri bile daha dikkatli olsana Monti diyorlar. Modu düşüyor hemen.
Tabii canı yanınca morali de bozuluyor. Bu şey küçük başlangıçların ne kadar büyük etkileri olabileceğinin güzel bir örneği aslında değil mi?
Kesinlikle. Ve bu sadece başlangıç dediğin gibi. Daha dikkatli odun arayayım derken bu kez kunduz bağırıyor. Dikkat, devriliyor diye.
Eyvah!
Ve bir kütük pat Monti'nin kafasına düşüyor. Kafasında kocaman bir şişlik oluşuyor hemen.
Olamaz. Zavallı Monti. Önce kıymık, şimdi kafa şişliği.
Kunduz özür diliyor falan ama olan oldu. Veriyor ona başka odunlar ama Monti'nin keyfi iyice kaçtı tabii.
E bitmedi herhalde daha.
Hayır, bitmiyor maalesef. Tam o yeni odunları taşırken bu sefer de ne olsa beğenirsin yağmur başlıyor. Şakır şakır.
İnanılmaz. Odunlar da ıslandı yani.
Hem de nasıl sırılsıklam oluyor odunları. İşte o noktada Monti iyice umutsuzluğa kapılıyor. Çok anlaşılır bir durum aslında.
Tabii canım, yani kıymık battı, kafa şişti, odunlar ıslandı. Bu küçük sorunlar birikince nasıl büyük bir duygusal yüke dönüşüyor değil mi? İnsan gerçekten bugün benim kötü günüm diyor.
Aynen öyle hissediyor Monti de. Bugün gerçekten başım dertte sanki diye düşünüyor. Tamamen yıkılmış hissediyor kendini.
Ama tam bu dip noktasında bir fikir mi geliyor aklına?
Evet, şansına aklına bilge arkadaşı kurbağa geliyor. Hani her derde bir çare bulan o meşhur kurbağa ona gitmeye karar veriyor. Bu hikayede önemli bir an.
Tamam, bir umut ışığı.
Ama dur, daha bitmedi.
Bilge arkadaşı kurbağadan yardım istemeye giderken hop kendini çamurun içinde buluyor. Tepeden tırnağa balçık.
İşte o an Monti'nin sabrı taşıyor. O gır diye bağırması çok insani bir tepki aslında.
Tam o bugün başım dertten kurtulmuyor dediği an yani.
Aynen. Bu hepimize tanıdık gelen bir his, değil mi? Hani bazen olur ya, her şey üst üste gelir. Tek tek bakınca belki o kadar büyük değil ama birikince.
İnsanı gerçekten çaresiz hissettirebiliyor. İşte tam o çaresizlik anında bilge kurbağa çıkıyor karşısına.
Kurbağa paniğe kapılmak yerine şaşırıyor tabii ama çok sakin yaklaşıyor. Sevgili dostum diyor, ne bu halin böyle? Çok yumuşak bir ses tonuyla.
Hmm.
Monti başlıyor anlatmaya, içini döküyor, kıymık battı, ağaç düştü, odunlar ıslandı, şimdi de çamura bulandım. Neredeyse ağlayacak.
İşte burada kurbağanın o meşhur bilgeliği devreye giriyor galiba.
Tam olarak kurbağa diyor ki, takma kafana Monti'ye, çok sakin bir şekilde. Dur bakalım, sorunları teker teker ele alalım. Önce pençesindeki kıymığı çıkarıyor cımbızla.
Aa, pratik çözüm hemen.
Evet. Sonra kıymığı Monti'ye gösteriyor. Gördün mü diyor. Sana bu kadar sıkıntı çektiren şeye bak. Ne kadar minim minnacık. Fark ettin mi?
Oo, çok iyi. Yani sorunun fiziksel boyutunu göstererek Monti'nin zihninde büyüttüğü o algıyı kırmaya çalışıyor. Perspektifi değiştiriyor resmen.
Aynen öyle. Peki ya kafasındaki şişlik? Onu ne yapıyor?
Evet, o ne oldu?
Kurbağa şişliği şöyle bir yokluyor eliyle. Canım diyor, küçücük bir şiş alt tarafı. Monti de dokununca bir bakıyor ki, aa, şişlik gerçekten de küçülmüş. Muhtemelen inmeye başlamış yani.
Yani hem zaman geçmiş biraz hem de kurbanın sakinliğiyle Monti olaya daha objektif bakabilmiş.
Kesinlikle. Kurbağa burada zaman faktörünü de e, fark ettirmiş oluyor aslında. Sonra gülümsüyor kurbağa. Bak diyor, güneş de çıktı yeniden. Hatta şu çamur birikintisi bile artık o kadar büyük görünmüyor, değil mi?
Evet, güneş çıkınca her şey daha iyi görünür ya.
Aynen. Kurbağanın ana mesajı burada iyice netleşiyor. Bazen diyor en küçük şeyleri bile gözümüzde dev gibi sorunlar haline getiriyoruz. Ama biraz durup şöyle sakince yakından bakarsan, belki biraz da zaman tanırsan görürsün ki aslında hiç de o kadar büyük sorunlar değillermiş.
Çok doğru bir tespit.
Hatta ekliyor, bak odunların da muhtemelen kurumaya başlamıştır bile diyor.
Harika. Sonra ne oluyor? Ee, Monti temizleniyor mu? Parti başlıyor mu?
Evet, kurbağa Monti'nin temizlenmesine yardım ediyor. Kitapta böyle bir yıkanma sahnesi var gibi ima ediliyor. Sonra birlikte ıslak odunları taşıyorlar ve bir bakıyorlar ki gerçekten kurumuşlar. Şenlik ateşini yakıyorlar ve parti başlıyor.
Oh be. Sonunda başardı Monti.
Peki e, Monti bu dersten bir şey öğreniyor mu? Yani hikayenin sonunda bunu görüyor muyuz yoksa sadece o günü mü kurtarıyor?
Öğreniyor, öğreniyor. Hem de çok net bir şekilde görüyoruz bunu. Parti bitiyor, ateş sönüyor, ortalık kapkaranlık oluyor. Kunduz hemen panikliyor yine. Eyvah, kapkaranlık oldu, bu bir sorun diyor.
Tipik kunduz.
Ama Monti bu kez çok sakin.
<laughs>
Diyor ki, hayır Kunduz, bu bir sorun değil ki. Herkes şaşırıyor tabii. Monti devam ediyor, yukarı bakın.
Nereye? Gökyüzüne mi?
Evet, herkes kafasını kaldırıp bakıyor. Monti diyor ki, geceleyin gökyüzünün o muhteşem güzelliğini ancak karanlıkta görebilirsin. Hep birlikte yıldızları seyrediyorlar.
Vay be. İşte bu. Kurbağanın bilgeliği Monti'ye geçmiş resmen.
<laughs> Aynen. Sonra Monti kurbağaya dönüp diyor ki, biliyor musun kurbağa, bugün başım o kadar da dertte değilmiş aslında.
Harika bir son. İşte kurbağanın öğretisi tam olarak bu. Bakış açısı her şeydir. Küçük sorunlar o an bize devasa gelebilir ama şöyle bir geri çekilip onları teker teker ele alıp biraz zaman tanıyınca aslında o kadar da büyük olmadıklarını fark edebiliyoruz.
Hatta bazen karanlık gibi ilk başta olumsuz görünen bir şeyin bile yıldızları görmek gibi kendine özgü bir güzelliği, bir fırsatı olabiliyor.
Kesinlikle. Peki ya sen şöyle bir düşün, kendi hayatındaki o Monti günlerine. Hani küçük aksiliklerin zihninde kar topu gibi büyüdüğü anları. Kurbağanın yaklaşımı sana yardımcı olabilir mi acaba?
Yani sorunları teker teker ele almak, onlara biraz daha sakince, yakından bakmak ve biraz zaman tanımak belki işe yarar. Ne dersin?
Ya da zamanla veya bakış açısıyla önemini yitiriyor, küçülüyor. İşte şişliğin inmesi, karanlığın güzelleşmesi gibi.
Evet, nispeten daha yönetilebilir sorunlar diyelim.
Aynen. Peki ya hemen çözülemeyen veya bakış açısıyla kolayca küçülmeyen, daha inatçı, daha büyük sorunlar? Sence Monti ve kurbağa bu tür daha zorlu durumlarla karşılaştıklarında nasıl bir yaklaşım sergilerlerdi? İşte bu da üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru belki de.